Kanatlı Sevenler kanalından herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi Barut'un kümesine başlayacağız. Yalnız Barut'la Ateş burada tekler. Barut'un tüylerinin çıkmasını ısrarla istiyoruz. O yüzden Barut'u tek bıraktık. Tavuklar yiyorlar arkadaşlar. Bu ikisi tek buradaydı. Evet, tüyleri çıkıyor. Tavuklar dışarıda bile yoluyorlar yani. Oralarına vuruyorlar böyle. İkisi iyi bir ekip olmuşlar. Evet. Evet. Süper ikili. Ateş ile barut. Şimdi bunları çıkartacağım. Evet. Barut ötüyor arkadaşlar. Bakın ötüyor. Çıkartıyorum. Evet, ateş de artık babaya etiklenmeye çalışıyor. Evet, Jilet daha kendine gelmemiş. Bakın. Barut biraz cesaret alıyor onun saldırmamasından. Bakın. Onun saldırmamasından cesaretlendi. Ama birazdan işler değişecek. Her zaman böyle oluyor. Bilmiyorum, ben anlamadım. Böyle bir 3 dakika sonra falan Jilet çok agresifleşiyor.
Jilet daha kendine gelmemiş. Evet, Barut. Jilet yavaş yavaş kendine geliyor. Şimdi bir ötecek. Her zaman yaptığı şeyi yapıyor Jilet. Kargalar. Evet, ateş. Yanlış tavuğu seçtin Ateş. Yani bir tek onu alt edemiyor Ateş. Sarı kızı. Gitti geldi sarı kıza şey yaptı. Evet. Jilet yavaş yavaş kendine geldi. Artık horozların canına şimdi düşer. Biz bakalım kümeste ne var ne yok. Aman.
Arkadaşlar bu böyle buraya ortaya bir tane atmış. Kim atmışsa. Evet, burada bir tane yumurta var. Gizlenmiş bir şekilde. Başka var mı? Yok. Arkadaşlar yumurta sayısı azalmış. Görüyorsunuz. 2-3 günde ancak bu kadar yumurtluyorlar. Mevsim değişikliğinden dolayı yumurta sayımız çok azalmış. Evet, yemlerini bitirmişler çok güzel bir şekilde. Ekmekleri yemişler. Maşallah. Çok iyi. Tabii ikisi burada. İki tane horoz yememiş fazla. Bunlar diğer tarafa atarız, yerler. Bunlar süpürür arkadaşlar her şeyi. Maşallah tavuklarımıza. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor arkadaşlar. Kurt yatan eden de yok şu an için. Şu an için sıkıntı yok. Hadi artık yumurtlamanız gerekiyor fazlaca. Sizden performans bekliyoruz. Sizden bir şeyler bekliyoruz arkadaşlar. Artık asıl performansınıza dönmeniz gerekiyor. Evet. Tavuklarımız evden getirdiğimiz organik atıkları silip süpürdüler. Ateş. Ateş ne yapıyorsun ya? Ateş bir sabret. Ateş bir dur. Ateş çok sabırsız.
Evet, Jilet kendine geldi artık. Git. Sürümüzde 3 tane horoz var. Sürümüzde şu an için 2 tane horoz yeterlidir. Ama bir tane fazla. Arkadaşlar ben <clears throat> jileti gönderdikten sonra bu iki horozu yine ayırmayacağım. Aynı kümeste kalacaklar sürekli. Çünkü birbirlerini unuturlarsa bu sefer bunlar da birbirine girerse sıkıntı olur. Olmaz yani. Evet, tavuklarımız getirdiğimiz organik atıkları da yediler. Maşallah şifa olsun. Şimdi gezintiye çıkacaklar akşama kadar inşallah. Biz de o sırada biraz aşı yapacağız. Ağaçların aşı zamanı gelmiş. Havalar da böyle iyiyken yapmak lazım. Biraz zamanı geçtikten sonra olmuyor yani. Tutmuyor daha aşılar. Şu an Mart ayında yapmak gerekiyor. Mart'ın ortalarında falan. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Tekrardan görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.